Korkuların neler? Dirençlerin neler? Direnç psikolojide nedir biliyor musunuz? Olmasını çok istediğim bir şey ya da olmasından çok korktuğun bir şey psikolojide direnç olarak adlandırılıyor. Buna daha önce de video çekmiştim ama tekrar çekme ihtiyacı duydum. Dirençleri bırakmadığınız sürece hayatınıza korktuğunuz şekliyle ya da korktuğunuz şekliyle gelir ya da olmasını çok istediğiniz için orada bir set oluşur, engel oluşur, direnç vardır, enerji baskılanır ve olmaz. Yani bak şöyle yapacaktık ama, şöyle gezecektik hayatım, bu evin tadını çıkartamadık hayatım, ondan sonra çok güzel gezecektik hayatım, bak deniz manzaralı evimiz hayatım falan filan. Ya ama sen baskı yaptıkça o deniz manzaralı evde ya da o yalıda ya da villada vakit geçiremiyoruz. Ama yapman gereken şey serbest bırakmak. Yani kendi enerjini serbest bırakacaksın. Zaman geçiyormuş gibi o telaş, o panik atak, o böyle hadi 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 dedikçe ne oluyor biliyor musun? Enerji baskılanıyor ve olacağı varsa da olmuyor anasını satayım. Öyle oluyor gerçekten. Onun için yapman gereken yegane şey bırakmak. Bırak. Serbest bırak. Enerjiyi bırak. Tamam mı? <laughs>